Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İbrahim Özcan. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte gaming oyuncu kulaklığı inceleyeceğiz. Sepelt yolladı bize. Sepelt'e çok teşekkürler. Hala kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Bu ürünle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. İlk önce nitro, ardından video. Arkadaşlar ürünümüz tabii ki de mikrofonlu. Çünkü o bir oyuncu kulaklığı. Oyuncu kulaklığından ne beklersiniz? Ses kasma ve güzel bir mikrofon. Tam bize göre, hem oyunculara göre hem yayıncılara göre güzel bir mikrofon da vardır umarım. Şimdi hemen şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Kutumuzu açtığımız zaman arkadaşlar şöyle bir aparat geliyor. Bu aparatın amacı, göstereyim şöyle, hatta şöyle ben ürünleri çıkarayım. Sonra tek tek bunları inceleriz arkadaşlar. Şöyle bir pat patla geliyor kırılmasın diye. Şöyle bir kullanma kılavuzu ve gördüğünüz gibi kutunun içi boş. Şu kutuya baktığımız zaman arkadaşlar kutunun önünde kulaklığın ışıklandırılmış hali var. Bu arada ben de bir ışık vereceğim. Şöyle ışıkları göreceğiz. Bu arada mikrofonda da ışık var. Gördüğünüz gibi buna da bakacağız. Arkadaşlar burada gerekli bilgiler yazıyor. Buradan okuyabilirsiniz. İşte kulaklığın desibeli, işte jacklarla ilgili bilgiler. Şu kulaklığı şöyle koyalım arkadaşlar. Burada bir kullanma kılavuzumuz var gördüğünüz gibi. Ve burada da bir aparat var. Bu aparatın amacı şimdi birazdan göreceksiniz arkadaşlar. O aparatın amacı ne? Ne için kullanılıyor? Bir kere kulaklık baba bir kulaklık. Yani böyle geldiği zaman diyor ki ben geldim, yani kalkın diyor. Bunu da şöyle hemen kenara atıyorum. Kulaklığımız gördüğünüz gibi arkadaşlar plastiğin üzerine bir kumaş, şu şekilde bir kumaş işlenmiş. Bu da plastik olmamasını sağlıyor buranın. Böyle bir burada bir kumaş var. Buralar gördüğünüz gibi kırmızı. Şu iç taraflar kırmızı ve bura şeffaf kırmızı. Şeffaf kırmızı olduğu için arkadaşlar ışıkları yaktığınız zaman buralardan da ışık geliyor iç kısımlardan. Göz almıyor, haberiniz olsun. Bu arada şurayı da şöyle göstereyim. Burada da güzel bir kumaş var. Bu kumaşın rengi de gördüğünüz gibi siyah ve kırmızı. Aynı şekilde burada da var arkadaşlar. Şuraya geçtiğimiz zaman burada markası yazıyor. Gördüğünüz gibi burada krom detaylar var <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle mikrofonumuz var. Bu arada mikrofon değişik bir şey var. Kademeli mikrofon. Yani böyle, yani ittiğiniz zaman tak diye gelmiyor. Kademesi var. İşte aynı böyle birinci, ikinci, üçüncü böyle bir sürü kademesi var. İstediğiniz kademede bırakabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir mikrofon. Mikrofon şu şekilde arkadaşlar. Hatta açalım şöyle. Şöyle bir kaplaması var burada. Deforme olmasın diye. Gördüğünüz gibi şu şekilde ben açtım. Mikrofonumuz bu şekilde. Şurada bir aydınlatma sorunu birazdan göstereceğim. Kulaklıkta bu arada gördüğünüz gibi ayar yapabiliyorsunuz. Yine ayar yaptığınız kısımda, yani şurayı açtığınız zaman burada da krom detay var.
Aynı işlemi burada yaptığımız zaman yine burada da krom detaylarımız var. Üst kısmı şu şekilde. Üst kısımda gayet güzel arkadaşlar. Ben açıkçası bu kulaklık çok beğendim. Gayet iyi bir kulaklık. Şimdi bu kısma geldiğimiz zaman, kabloyu takip etmeye başladığımız zaman şurada ilk önce bir şöyle bir bant yerine çok güzel bir şey kullanmışlar. Böyle güzel bir aparat kullanmışlar. Şu plastiği ben buradan çıkarayım. Neden ben bu plastiği buradan çıkarayım? Çünkü hatta yırtayım arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ürünümüzde şöyle bir şey var. Burada ses kartı gibi bir şey var. Bu bize ne imkan sunuyor? Kulaklığın sesini arttırıp azaltmamızın imkan sunuyor ve aynı zamanda mikrofonu açıp kapayabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi buradan kulaklığın sesini arttırıp azaltıyorsunuz. Ardından şurada bir böyle buton demeyeyim de bir kısım var. Bu kısımdan mikrofonu on off yapıyorsunuz. Bu da gayet güzel. Bunu bayağı güzel tasarlamışlar. Tam uyuyor böyle. Kablo yine kumaş olarak devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Burada bir plastikle arkadaşlar 3'e ayrılıyor kablo. Burada 3'e ayrılınca işte biri kulaklık, biri mikrofon, biri de USB. Bu USB ışıklar için, haberiniz olsun arkadaşlar. Işıklı bir kulaklık olduğu için, gaming bir kulaklık olduğu için ışığımızı, yani güç kaynağımızı USB'den alıyoruz. Bu arada hoşuma giden bir şey daha var. Bunlara plastik koymuşlar. Bu da gayet iyi, gördüğünüz gibi aşınmasın diye, çizilmesin diye böyle bir plastik koymuşlar. Bu da gayet güzel. Aynısı tabii ki de jacklarda mevcut. Jacklar zedelenmesin diye böyle bir plastik koymuşlar arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz, abi burada mikrofonlu kulaklık ayrı. Benim bilgisayarımda tek jack var. Ya da ben bunu bir telefonuma takacağım. Telefonuma ben bunu nasıl takacağım abi? Yani nasıl bunu taktığım zaman mikrofon çalışmayacak. Mikrofon taktığım zaman kulaklık çalışmayacak. Bunu düşünmüşler arkadaşlar. Bu arada benim bilgisayarımda tek jacklı bir bilgisayar. Böyle bir aparat koymuşlar. Bu aparatın amacı şu pembeye arkadaşlar mikrofonu, yeşile de kulaklığı takıyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi tek jack oluyor. 3,5 milimetrelik bir jack oluyor arkadaşlar. Bu jack'ı siz kısacası mikrofonla kulaklığı bu jack'la birleştiriyorsunuz ve bu jack'la birlikte telefonu takabiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunu da açtım. Bu arada bu da özel üretim. Aynı kulaklığın markası bunu ürettirmiş. Yine bu da kumaş kaplama. Aynı kaplamadan gayet güzel. Şimdi bu plastikleri çıkardık arkadaşlar. Çıkardığımız zaman bu plastikleri buraya bunu takıyoruz. Şöyle. Ve gördüğünüz gibi kulaklığımız artık tek jack'a düşürdük. Tek jack'a düşürdükten sonra arkadaşlar, bu tam geçmedi mi? Yok, geçmiş. Tek jack'a düştükten sonra telefonumuza bağlayıp müzik açabiliriz. Bu da gayet güzel bir özellik. Bu arada ışığından şöyle bir göstereyim arkadaşlar hemen USB'den.
Şöyle direkt takıyorum adaptörümü. Yakında bilgisayar olmadığı için. Şöyle normal prizimize bir takalım. Bu arada kablo çok fena. Kablo çok uzun. Yani baba baba gibi bir kablo var. Şöyle ben de ayağa kalktım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz çok fark edemeyebilirsiniz ama yo, fark ediliyor. Gayet güzel bir ışıklandırması var. Hem kulaklıkta bir ışıklandırma var hem de mikrofonda bir ışıklandırma var. Bu ışıklandırmalar gayet güzel ve gayet şekil duruyor. Onları söyleyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi size demiştim. İç kısımlarda da aydınlatma şu şekilde gözüküyor. Aynı şekilde burada da. Hatta şu ışıkları bir kapayalım ya. Dark mode. Evet. Şimdi ışıklar arkadaşlar hem yanda gördüğünüz gibi hem mikrofonun orada. Bura mikrofonumuz bakın. Kendi belli ediyor. Dediğim gibi iç kısımlarda, yani kulaklığımızın bize bakan tarafı ve tekrar dış kısımda, sol kısmımızda. Burada böyle bir aydınlatma var. Gördüğünüz gibi. Şöyle tekrardan ışıkları bir açalım. Işıklar açılsın. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir kulaklık. Hatta ben bunu şöyle bir telefona bağlayayım. Ne kadar faydalı olsa da, ne kadar duyabilsek de kârdır. Size nasıl bir müzik hissi veriyor, ne kadar ses çıkarıyor onu bir göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle aldık. Mikrofonumuzu kapatalım çünkü mikrofonumuzu kullanmayacağız. Biz sadece sesini duyacağız. Mikrofonu kapadık arkadaşlar. Tekrar burada gördüğünüz gibi jacklarımızı yine aynı şekilde tek jack'a düşüreceğiz ki telefona takabilelim. Telefona takmak için ne yapmamız lazım? Tek jack'a düşürmemiz lazım. Bu arada şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Işığımızı bir açalım. Şöyle bu ürün linkini bu arada açıklamaya koyuyorum. Almak isteyenler açıklama kısmından ürünü tedarik edebilir arkadaşlar. Şimdi buradan müziğimizi açtığımız zaman şuradan da sesi full yapalım. Ve şu an kulaklıkta arkadaşlar. Şimdi siz duyamıyorsunuz. Şuradan da bir fullleyelim. Ben şöyle. Yani bu oyun deneyimi olarak güzel bir kulaklık. Mikrofonu da gayet güzel, ışıklı. Kablolarda gördüğünüz gibi arkadaşlar kablolarda gördüğünüz gibi kumaş bir kablo. Bu da gayet güzel bir ürün. Siz de bu ürünü açıklama kısmındaki linkten alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kullanma kılavuzuna hiç bakmadık. Neden bakmadık? Çünkü Çince ve Rusça var. Bir de İngilizce. Benim Çincem var mı? Yine bakalım. İngilizce var. Güzel. Çince var. Güzel. Bu ne? Korece mi? Bu var. Farsça mı? Nece var abi? Yani Rusça. Rusça var bir adet. İspanyolca var bir adet.
Hiç bilmediğim bir dil. Bir dil daha. Türkçe yok tabii ki de arkadaşlar. Çince, Rusça, İngilizce. Böyle bir ürün arkadaşlar. Ürünü almak isteyen arkadaşlarımız açıklama kısmından alabilir. Bu arada şöyle bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki petler, şöyle ışığa göstereyim. Şuradaki petler ve şu üst kısımdaki pet çok değişik bir pet. Böyle dokunduğunuz zaman yani böyle Maserati var ya, Maserati. Maserati'nin içi gibi yani. Deri bura sanki. Öyle bir his veriyor. Diğer kulaklıklarda böyle bir his yok. Şu an kullandığım kulaklıkta da öyle bir his yok. Suni deri gibi. Bu daha böyle Maserati'nin kokpitinin derisi gibi yani. Öyle bir his veriyor. Değişik. Herkes yorumları şimdi yazacak. Abi Maserati'ye mi bindin daha önce falan. Bindim arkadaşlar. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu like atmayı, aynı zamanda bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bu arada ürünle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağım. Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Ürünün linki açıklama kısmında, almak isteyenler hemen açıklama kısmından ürünün linkine ulaşabilir. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.